Arkadaşlar, hepinize selam. Bugün size bir yeni konseptleyim. Evet arkadaşlar, böyle Movistar Planet 2'nin global sayfasında diyor ki coming soon, yani yakında Google Play'e Movistar 2 beta gelecek. Bazı Fransız YouTuber'lar diyor ki bu fake. Biz bilmiyoruz yani arkadaşlar, şu an bilmediğimiz için ne bileyim, herhalde gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakalım şey falan var mı? Hayır, yorum falan yok. 5 gün önce demiş Movistar ama biraz bana da ilgimi çekti bu fake mi diye. Çünkü arkadaşlar şöyle Android'inkine benziyor. Bayağı kopyalamışlar mı, yapıştırmışlar mı bilmiyoruz. Belki avay yani şey olacak. Belki gelecek arkadaşlar. Şöyle welcome to falan diyor. Bakın arkadaşlar, yani şu an mobil. Bak bu mobil. Herhalde app, gördüğünüz gibi App Store. Aha, Google Play var lan. Bu ne? Ha. Oğlum, Google Play de gelecek. Vallahi bak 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 bak. Geliyor lan. Az kalmış. Google Play bakın. Nasıl göstereyim? Şurada ya. Şurada en altta bakın. Bir gün önce. Google Play geliyor. Abi, videolar gelecek artık. Gördüğünüz gibi app hemen çekiyorum ve yayınlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yani dediğim gibi şu an yayınlayacağım, saat 9 9 9 ne ya? 9 hemen yayınlayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Movistar Planet Global Movistar Planet Apps yani Apple şey, daha doğrusu telefon ekran shot, yani screenshot Movistar Planet 2 App Store ve Google Play hashtag gelme ihtimali bayağı var. Çünkü Google Play neden destek olsun? Bakın, gördüğünüz gibi şurada Google Play de gösteriyor. I have exclusion falan bir şey diyor. Gift mesela arkadaşlar park falan da gelmiş. Movistar Planet gelişiyor ve Google Play'e 2 gün sonra gelme ihtimali var arkadaşlar. Bunu bir internet sayfasında duydum. Yani 2 gün sonra gelecek arkadaşlar. Neyse, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Lütfen ama lütfen videomu paylaşın ki bazı arkadaşlarınız da görsün arkadaşlar.